Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Birleşik Arap Emirlikleri ziyaretinde iki ülke arasında savunma ve uzay dahil muhtelif alanlarda 50,7 milyar dolar değerinde 13 anlaşma imzalandı. Bu bağlamda Sanayi ve Teknoloji Bakanı Fatih Kacır, Türkiye Cumhuriyeti ile Birleşik Arap Emirlikleri arasında, ticari amaçlar için ortak fırlatma araçları kabiliyetlerinin geliştirilmesi hususunda mutabakat zaptı imzalandığını açıkladı. Bahse konu anlaşma ile gelişen uzay ekosistemindeki iki ülkenin de payının artırılması hedeflenmekte. Bu sayede oluşacak stratejik işbirliği ile ortak fırlatma üssü kurulmasına ve beraber fırlatma aracı geliştirilmesine imkan sağlanacak. NTV'de katıldığı programda soruları cevaplayan dönemin Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, Kırklareli'nde yeni uydu fırlatma sisteminin kurulacağını söylemişti. İlk hedefin 100 kilogram uyduların 300 kilometre yörüngeye yerleştirilmesi olduğunu söyleyen Demir, ilerideki hedefin ise 1,5 tonluk bir uyduyu 700 kilometre yörüngeye yerleştirmek olduğunu belirtmişti. Kırklareli, İğneada'ya kurulacak tesisin kurulum faaliyetlerin başladığını belirten Demir, şu açıklamada bulunmuştu: önümüzdeki yıl hedefimiz mini uydu fırlatma sistemimizi hayata geçirmek. Yani biz 100 kilogram uyduyu 300 kilometre yörüngeye yerleştirecek fırlatmayı gelecek sene yapacağız. İlk defa açıklıyoruz, Kırklareli İğneada'da bir fırlatma tesisi yapıyoruz. Kefken Adası'nda da orada belirli bir üretim tesisi ve izleme istasyonları yerine göre fırlatma tesisleri de olacak. İğneada'dan yapacağımız fırlatma ile mini uydumuzu uzaya fırlatmış olacağız. Sonraki hedefimiz de 1,5 tonluk bir uyduyu 700 kilometre yörüngeye fırlatmak. İğneada tesislerinin kurulum faaliyetleri başladı.